Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma da hoş geldiniz. Bu yolculuğa da hoş geldiniz. Vallahi bugün ne yapacağımı bilmez haldeyim. <laughs> Bu yüzden beni dinleyen, ister eril enerji olsun, ister dişil enerji olsun, böyle enerjilerden bakalım. Bu yolculuk bizi nerelere götürmüş? Hangi ruh halindeyiz? Doğru yolda mıyız? Hala bizi engelleyen blokajlar neler? Şöyle bir genel kartlardan karışık herhangi bir düzen, bir açılım şekli yapmaksızın önce tanrıça kartlarım, melek kartlarım, enerji kartlarım, onlardan çekerek başlamak istedim. Bugünkü enerji öyle aktı. Ne durumdayız? İsterseniz tekrar söylüyorum, eril enerji olun, isterseniz dişil enerji olun beni izleyen. Çünkü öyle bir eril enerjiden de yorum aldım. Neden hep dişil enerjinin karşı ilişkisi erilmiş gibi yazıyorsunuz, anlatıyorsunuz diye. Aslına bakarsanız biz eril enerji ve dişil enerji diye bakıyoruz. Hikayeyi kolektife anlatıyoruz. Dolayısıyla uyanı kendinize alın. Genelde çoğunluk kolektifte dişil enerji olduğu için aklımdaki kişi eril enerji oluyor. Ama lütfen dinlediğinizde bunu hikayelerinize göre de alın. Ben özellikle üstüne basa basa eril enerji diye anlatıyorsam da kusura bakmayın. <laughs> Peki 5 tane kart aldım. Tanrıça kartlarından da çekiyorum. Bu sırada yoğun talep üzerine, öncelikle talepleriniz için, kartlarımı istediğiniz için çok teşekkürler. Bu kadar talep olması bizi gerçekten çok heyecanlandırdı. Fakat bu kapama nedeniyle birçok matbaanın ve yerlerin kapalı olması sebebiyle bizim tahmin ediyorum ki basımımız 17'si olacak. Zaten bunu herkese söyledim. 17'sinden sonra hazır olacak kartlarımız, satışa sunulacak diye. Ama ve lakin 17'sinde başlasalar herhalde 19'unda artık linkini, dolap linkini koyuyor olacağız. Trendyol ve Dolap'ta satışına başlayacağız. Bu yüzden sizi bilgilendireceğim. Aşağıda belirttiğim Tarot Speak to Me'yi takip etmeyi unutmayın. Symbols 777'den de ben size bildireceğim ama her iki sayfayı da takip etmeyi unutmayın. Oradan size kartlarla ilgili satışa ne zaman sunuluyor size bilgisi verecek. Hem bilinçaltı kartları hem de konuşturma kartları tahmin ediyorum ki 19 Mayıs en geç sizlerle kavuşuyor olacak gibi gözüküyor. Bunu da dipnot olarak vermek istedim. <clears throat> Evet, genel olarak enerjilerimiz ne durumda? Melekler bize neler söylüyor? Tanrıçalar nasıl bir rehberlik ediyor bu yolculukta? Enerjilerimiz ne durumda? Ona bir bakacağım. Ondan sonra işin akışına göre bundan sonra devam edeceğim çünkü belki sizlerin bilinçaltına gireceğimiz ya da blokajlar üzerine ya da geçmiş gelecek diye konuşturarak devam edeceğim. Açılımın şeklini gerçekten bu sefer hiç düşünmeyerek spontane olarak karar verdim. Nedense beni enerjiler bu sefer böyle yönlendirdi. Ay balıktan koça geçiyor. Bu geçiş süresindeki şey de olabilir, <laughs> ikilem de olabilir. Peki, lütfen benimle niyet edin. Zamansız zamana diliyorum ben de. Tüm kolektif enerji için ilahi sisteminde yardımı ile evrenin ve bütünün en yüksek hayrına andaki enerjileri, en doğru bilgiyi kalp gözümle görmeyi, akıl dilimle işitip sizlere kanal olmaya niyet ediyorum. Peki, buradan başlayalım. Çark kader çarkıyla geldi 10 rakamıyla. Hissettiğimde çok da doğru hissetmişim. Çünkü yine söyleyeceğim, dişil enerji daha çok izlediği için söylüyorum. Dişil enerjinin enerjilerinin yükseldiği ve tamamlanmaya doğru girdiği bir süreçteyiz. Ama eril enerji izliyor ve bu da onun ruhsal büyümesine tekamül ediyorsa bu hikaye, lütfen onu hikayesine göre alsın. Birinci çakra, kök çakrada iyileşme olduğu için kader çarkında bir artık yükselme ve tamamlanma, çocuklara yol göstermek, çocuklara yardımcı olma, yol gösterme, iyileştirme konularında başarılısın. Bu yeteneğini çocuklara yardım için hemen kullan. Yansıma kartları geldi. Kader çarkında okuyalım. Olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana dedi buradaki kartlarım. Ben çok iyi görüyorum. Bu sırada yansıma kış dönümünü bize söyler. Kışın bittiği, artık sonbaharın da bittiği bu süreçlerde kendimizle bu kış döneminde bir yüzleşme yaşadığımızı ve aynı zamanda tamamlanmaya doğru gittiğimizi ve kendi şansımızı kendimiz arayıp bulduğumuz için de bu konuda bir tamamlanma yaşadığımızı söyleyebilirim. Bu birinci koridorda. Çocuklara yol göstermek, çocuklarla ilgilenmek size iyi geliyor olabilir. Çocuklarla ilgili gönüllü bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Bu konuda da bir uyarı geldi sizlere. Arzu ederseniz böyle bir gönüllü harekete de katılabilirsiniz. Peki.
Su üçlüsü, kupaların üçlüsü, yani bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlence ihtiyacı. <laughs> Hepimizin şu anda buna ihtiyacı var. Hepimiz ya bu kendimizi yeniden doğurduğumuz süreçlerde ya bu sıkıcı eve kapandığımız durumlarda sosyalleşmek istediğimiz, bu mutluluğu paylaşmak istediğimiz bir süreçten geçiyoruz. Yani çok doğru bir enerji geldi şu andaki kolektif enerjiye. Bereket, yeni projelere başlamanın, yeni fikirler ve yeni durumlar yaratmanın tam zamanı dedi. Benim videolarımı seyredenler varsa, takipçilerimden birçoğunun seyrettiğini de biliyorum. Kendi şansınızı yaratmak, kendi fırsatlarınızı yaratmak sizin elinizde. Bu ne demek? Pandemi döneminde o kadar sıkışmış bir enerji içerisindeyiz ki hem sosyal açıdan sınandığımız hem de maddi açıdan sınandığımız bir dönemden geçiyoruz. Bu yüzden de krizleri fırsata çevirmek sizlerin elinde. Bu yüzden yaratıcılığınızı yükseltin. Bereket kapınızı açmak için daha fazla bu durumu, bu tehdit altında olduğumuz bu durumu nasıl fırsata çeviririz? Bunu lütfen düşünün. Sığınak dedi. Evet, resmen sığınaklara kapandık. Kendi içimize kapandığımız bir süreçten geçiyoruz ve strateji kurman gereken bir dönemdesin dedi. Hiç daha bakmadan anlattım. Yani şu anda bizim bu içimize kapandığımız mecburi kapamalardan sebep gerçekten fırsatları, kendi gücümüzü fark etmek ve strateji kurma zamanı. Bu da bizim daha yüksek bir frekansa yükselmemizi sağlayacak diye düşünüyorum. Toprak sekizlisi, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Bu bir yolculuk, size de söyledim. Beni seyreden her kim olursa olsun bu yolculukta tekrar tekrar başa dönüp öğrenme sürecindeyiz. Ben oldum, ben öğrendim demek hayattaki ilerleme yolunuzu tıkamaktır. Bu yüzden öğrenmeye, yeni fikirler almaya, araştırmaya devam edin. Bu yolda ilerleyin. Cesur olun. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al, korkusuz ol. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Kendinle yüzleşmek zordur. Bu yüzden cesur olmalısın. Yeni şeyler öğrenmek de cesaret ister. Yeni iş atılımları da cesaret ister. Her şey için cesaretli ol ve macera perest gibi davran dedi kartlar. Açılım bu kadar <laughs> rezone gelir. Lotus çiçeği sembolize edilmiştir. Açılım, değişim ve dönüşüm için buna ihtiyacın var dedi. Buna ihtiyacın yok dedi. <laughs> Kıskançlık. Bu her ne, kime, hangi duyguysa bundan arınmanız gerekiyor. Çok acil. Buraya Rumi çekeceğim.
Ateş üçlüsü, bolluk, bolluk bir kere daha geldi. Her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Strateji de gelmişti. Tam zamanı. İnanın bana, şu anda çaresiz kaldığınız zaman sizin asıl o dipten yükselmek için gereken enerji. Yani ne kadar dibe giderseniz suyun üstüne o kadar hızlı çıkarsınız. Bu yüzden de bolluk enerjinizi yükseltmek için strateji yap ve planlar yap dedi Ateş üçlüsü. Koşulsuz sevgide, elbette ki koşulsuz sevgide kalmamız gerekiyor. Kendini, başkaları, durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev. Sevgi ve şefkat seni öncelikle iyileştirir. Daha sonra da çevrendeki herkesi iyileştirir. Bu yüzden koşulsuz sevgide kalmanızı önerdi kartlarınız. Uzaklaşmak. Burada iki tane hikaye anlatacağım. Ya bırakmanız gereken bir şeyden uzaklaştığınız bir dönemdesiniz, arkanızı dönmüşsünüz ama hala bir gözünüz arkada. Ya da kendi eski halinizden yeni halinize doğru bir yolculuk halindesiniz ama hala arkaya bakıyorsunuz. Arkaya baktığınız sürece ilerleyemezsiniz. Bu yüzden bu uzaklaşmayı da kendi hikayenize göre alın. Bırakması gereken bir şey varsa da önünüze bakın. Kendi yolculuğunuzsa yeni kendinize, yani önünüzdeki yeni yola bakın. Arkada gözünüz kalmasın lütfen. Çıkış. Yani gerçekten kartlara bakmadan akıyor, yani kartlar akıyor. Senin çıkış yolun önüne bakmaktan geçiyor. Çok güzel geldi ve bana çok iyi geldi. Umuyorum size de şifa olur. Su onlusu, mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor. Güvenilir ilişkiler. Burada su onlusu da tamamlanmayı söyler. İsterseniz aile içerisinde olun, isterseniz bir iş ortamında olun, isterseniz bir aşk olsun, bunu bir üst kademeye taşımak olun. Ne olursa olsun kendi tamamlanmanızı yarattığınız sürece bollukta, berekette sizinle olacak ve güvenilir bir ilişki içerisinde olacaksınız yakın bir zamanda. Sınırlar. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Ya gerçekten inanamıyorum ya. Uzaklaşma kartım nerede benim? Burada. Tekrar okuyorum. Kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Kendini sev, anın kıymetini bil. O zaman senin zamanın, kimseye Evet demek zorunda değilsin. Kendi çıkarların için hayır demeyi öğren. Yani gitmen gereken, bırakman gereken her şeyi, her durumu, her ortamı terk et dedi. Kartların çok da güzel söyledi. Sen de bu kuvvet var. Bu takdirde yine bereket, bolluk, bereket kapın sonuna kadar senin için açık dedi. Ben gerçekten enerjilere bayıldım. Burada birkaç tane yerde blokaj dışında hiçbir şey görmedim. Bu blokajlar da gerçekten sizin eskiye gitmenizle yeniye gelmeniz arasındaki ikilem. Nasıl anlatayım? İnsanlar bir değişiklik yaşıyorsa hayatında, geçmiş yaşamında ne kadar kötü, ne kadar zor bir deneyimden geçmiş bile olsa orada survivor etmeyi öğrenmiştir, orada güçlüdür, o alanı biliyordur. Bu yüzden de yeni alan, bolluk, bereket, çiçeklenme gibi olsa bile gerçekten bizi geriye çeken durum aslında güvenmediğimiz o karanlık alan. Çünkü orası bizim güvenlik alanımızdır. Buradan çıkın lütfen. Hemen buradan Rumi'den kart çekeceğim. Burada sadece kıskançlıkla ilgili bir kart gördüm. Onun dışında buraları gayet iyi. Kıskançlıkla ilgili bir kart çekiyorum. Kupaların içi olanı, hoş ve güzel olan şeyler ruh içindir. Tüm renkler bana ait. Cesur olmalısın. Cesur ol. Sakın ha kıskançlık, karşılaştırma gibi duyguların içerisine girme. Kendi varlığında ve anında, kendi bünyende olur. Kendine dönersen bu güç, bu güzellikler sana var. Çünkü sen güzel bir ruhsun dedi Rumi. Peki sınırlar koyduğunuz, uzaklaştığınız veya arkada bırakmakta zorlandığınız, o çıkışa gidemediğiniz, sizi o berekete, koşulsuz sevgiye itecek olan, sizin için yepyeni, o çiçeklenme dolu çıkışa götürecek engelleriniz neler? İlahi sistemden sizin aracınıza buraya bir cevap istiyorum. Dünya, tüm dünya Allah'ın haşmetine borçludur. Bu dünyaya gitmeniz gerekiyor. Bu sizde var, bu güç ve kudret. Aldım, kabul ettim. Bir kart daha istiyorum. Kupaların ası, aşk şarabıyla mest olmuşum. Kendi aşkınızı, kendi koşulsuz sevginizde kalın. Aşk duygusu sizi iyileştirecektir. Burada ben kıskançlıkla birlikte Rumi'nin cevabı yüzünden aşkla ilgili de aklımdaki kişinin bana yansımasıyla ilgili 4 kart çekeceğim bilinçaltından. İlginç bir açılım olacak.
Evet, şöyle diyeceğim. Ben ne durumdayım, ona ne yansıtıyorum ya da onun bana yansıttıkları neler? Bu yüzden kıskançlık barındırdığım, arkada bırakmak istemediğim şey ne diyeceğim. Burası benim bilinçaltım. Benim derken benimle beraber kolektifte olan ruh yolculuğu arkadaşlarımdan bahsediyorum. Onun bana hissettirdikleri ve yansıttıkları deyip 4 kart çekeceğim. Buraya karşıt ve ikilem çekeceğim. Benim durumum, onun bana yansıttıkları. Laro'dan da alacağım. Evet, burada bundan sonra biraz soruyla devam edeceğim. Evet, benim durumum. Tutkularımın esiri oluyorum. <laughs> Peki, politika, ilerleme, doğrudan iletişim. Onun size hissettiklerini, hikayeyi, büyük resme bakmam lazım. Az kartla. Şimdi şöyle, kolektif adına söylüyorum. Dişil enerji için dinliyorum. Ben kimse için dinlemiyorum diyenler varsa eğer içinde, burası sizseniz bu içinizdeki eril enerji. Siz eril enerjisiyseniz içinizdeki dişil enerji olarak lütfen dinleyebilirsiniz. Siz dişilseniz karşı taraftaki eril enerjinin de size hissettikleri diye alabilirsiniz. Siz erilseniz dişil kişinin, dişil enerjinin size hissettirdikleri olarak alabilirsiniz. Biraz karışık oldu biliyorum ama şöyle, biz bu tamamlanma yolculuğuna giderken içimizdeki eril ve dişil dengeyi kullanmak üzere bu yolculuğa çıkarız. Bu yüzden hayatımızda birisi olsa da olmasa da bu dengeyi kurmak zorundayız. Bu yüzden erilseniz dişili, dişilseniz de erili dinleyin. Yani sizin içinizdeki de olabilir, gerçekten bir eril enerji de olabilir. Öncelikle siz kendi kendinize politika kurduğunuz, Bu politikada günaha çağrıyı bir tutku, bir işte seksüel bir şey olarak ya da bağımlılık olarak ya da kötü alışkanlıklar olarak algılamadım. Burada kendinize yaptığınız ihanetten bahsediyorum. Kendinizden zaman zaman uzaklaştığınız, kendinizle iletişimi kestiğiniz, bu yüzden de tuzaklara düştüğünüz her ne durum varsa bu duruma karşı politika güttüğünüzü düşünüyorum ben. Bütün bu çiçeklenme bir önceki meleklerden aldığımız notlarda bu kadar bereketli ve çiçeklenilecek bir döneme gitmek varken bu tip tuzaklardan lütfen uzak durun. Kendinize politika yapmanız, aynada kendinize bakmamanız, yüzleşmemeniz sizi eski durumlara itecek gibi gözüküyor. Bu yüzden de bu tuzaklara lütfen girmeyin. İçinizdeki eril enerji size ne söylüyor ya da dişil enerji size ne söylüyor? İçinizdeki eril enerji yeniden başla diyor. Harekete geç, kendini yeniden doğum için hazırla. Artık ergin durumlardan çık, olgun bir süreçtesin. Sen olgunluğa doğru erişiyorsun. Yani sen ruhsal frekansta da, dünyevi anlamda da artık olgunlaştın, bir ergen veya bir çocuk enerjisinde değilsin. Yetişkin gibi ol. Bunu da medite ederek kendini, meditasyon yaparak, anda kalarak ancak yapabilirsin. Bu yüzden de zihin çalışmamak için de meditasyon şart gibi gözüküyor. Tüm bunları anlıyorsun, farkındasın. İrade eksikliğinden dolayı bu sonsuza gitmeyi engelleyeceğini de farkındasın. Anlayış kartı bize şunu söyler. Anlayış kartında bir kuş vardır ve açık bir kafes vardır önünde. Ve uçan kuşları izliyordur kafesin içerisinde. Aslında o kafes açıktır. Hikayesinde de böyledir. Sadece kanadı sıkışmıştır. Bu yüzden de ben uçamıyorum dediği şey aslına bakarsanız irade eksikliği. Gayet onlar gibi uçabilir, onların yanına gidip özgür olabileceği bir süreçteyken irade eksikliğinden uçamadığını anlayan bir enerji var. Tekrar söylüyorum, beni dinleyen erilse bunu öyle alsın, dişilse öyle alsın. İçinizdeki eril enerji size ne söylüyor ya da dişil enerji? Geçmişle yüzleştiğin, bunu da gerçekten kanun gibi neredeyse mühürlenmiş olarak bildiğin ve hayal kurduğun bir dönemdesin. Eski günleri özlüyor olabilirsin, sevgilini özlüyor olabilirsin, yalnızlıktan sıkılmış olabilirsin, her neyse. Bu yüzden geçmişinle yüzleşiyorsun. Geçmişinle yüzleşirken kendini dövme der bu kart.
Ve hayal ettiğin şeye çok dikkat et. Çünkü özünde sen yalnızsın. Yalnızlığını bu hayal ettiğin şey tamamlayamaz. Yalnızlığını ancak sen tamamlarsın. Çünkü senin ruhun karanlıkta kalmıştır. Bir başkası gelip seni tamamlayamaz. Bu yüzden de geçmişiyle yüzleştiği bir sürece itiyor yanındaki enerji. Peki günaha çağrılan bu süreç için. Sefalet ihtişamlı hükümdarların nurudur. Belki bolluğunuzla bereketinizle sınanıyorsunuz. Belki yoksunluğunuzla, yani belki erilsiz kaldınız ya da dişilsiz kaldınız. Sevgilinizden ayrıldınız. Bu yüzden de yoksulluk içerisindesiniz. Elinizde bir somut bir şey yok. Bu yüzden de sefalet hissediyorsunuz. Sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur. Yani bu sefaleti öğrenmek için yaşamak durumundasın. Buna girmemek senin seçimindedir. Anladığın ama kavrayamadığın, kendini özgürleştiremediğin duruma da bir kart çekeceğim. Kılıçların dörtlüsü. İlahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Gerçekten bu kadar rezone gelir. Diğerleriyle birlikte uçmak istiyorsan tevekkülde kal ve sistemin bu gidişatına güven dedi. Şifanın anda size akmasını niyet ediyorum. Peki. Seni bu süreçten, seni bu olgunluğa itecek olan güç nedir? Kupaların ikilisi, sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçinde cennetleri barındırır. Hatırlarsınız ilk açtığımda sevgiyle kalın, koşulsuz sevgide kalın demişti. Sevgi her şeyi iyileştirir. Sevgiyi hissetmek için önce kendinize dönmeniz gerekiyor. Kendinizi sevmeniz ve şefkatle yaklaşmanız gerekiyor. Aldım, kabul ettim. Peki bu hayal kurduğunuz ve geçmişle yüzleştiğiniz, mühür gibi mühürlenmiş olan bu duyguyla ilgili, yüzleştiğiniz konuyla ilgili anda şifanın size akmasını niyet ediyorum. İmparator eril enerjiye çıktı. Bunu dişil enerjiyseniz imparatorça olarak alın, eril enerjiyseniz imparator gibi, yani burada yazıldığı gibi alın. İmparator da imparatorça de her tür güce sahiptir, maddi güce sahiptir, kararlıdır. Artık ilahi sistem tarafından da o onaylanmış, artık olma haline gelmek üzere bir erildir ya da dişildir. Bu yüzden de imparatorça olmak artık seviyemizin en üst kısmıdır. Sen bu yol için deneniyorsun. Bu yüzden bu olman gerekiyor.
Aldım, kabul ettim. Evet, bugünkü biraz hızlı açılım gibi oldu. Şifa olmasını diliyorum. Instagram sayfam ve kartlarımızın satışının olacağı Instagram sayfamı da Tarot Speak to Me'yi de aşağıya yazarak notlara bırakıyorum. Bu yolculukta kendi yolculuğunuzda öğrenmek istedikleriniz, takılı kaldıklarınız, blokajlarınız, eril enerji ve dişil enerjinin enerjilerini dengelemeniz veya kendinizi tamamlamanızla ilgili herhangi bir mutluluk formülü arıyorsanız, mucizelere inanmıyorsanız lütfen benim konuştuğum videolarım var. Tarot ve bilinçaltı okuma dışında da bazı konuştuğum videolarım var. O da aşağıdaki süreçlerde hepsi var. Bu videoları dinlemenizi çok gönülden istiyorum. Alma verme dengesi için sizden abonelikten başka bir şey istemiyorum. Benim yaşadığım, benim teker teker geçtiğim bu süreçlerden siz daha kolay atlayın diye sizlere az da olsa rehberlik etmeye çalıştım. Hala da etmeye çalışacağım Allah izin verdiği sürece. Bu yüzden onları dinlerseniz size çok güzel ışık olacağına gerçekten gönülden inanıyorum. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.